Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün <clears throat> Award oynayacağız. Tabi birden yirmiye kadar yapacağım. Cevap award cevapları. Bu da bulmacam diyor. Ayna. Oyunu sizi bir kapatalım. Hazır mısın? Evet abi hazırım. Hemen deve. Sebze turp. Meyve ayva. Hastalık grip. Giysi etek. Kar fırtınası tipi olacak. Şehir Bolu. Ülke Gine. Yeni Gine. Papua. Çiçek lale. Köpek tazı. Savaş lan ha harp. Golf. Askerlik tank. Motosiklet kask. İklim ayı dolu. Suar küpe. Evlilik evet. Ay Ekim. İsim Mert. Meşe. Evet arkadaşlar acemi olduk. Vazgeçtim. otuz yapalım şunu zaten. <clears throat> Cevapları gösteririz. Ya da otuz da değil lan. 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 Kusura bakmayın, tamam neyse. Reklam. beş dört az yumurta. Hani bir çizgi film vardı. Neydi o? Rafadan olmadı. Lan aman. Ben senden daha iyi biliyorum. Ra Ha Rafadan. Tamam. Karıştırdım. Kuş. Hmm. Kukuma. Kuk. Kukumav. Evet. Kuş kukumav. Çiçek. Pa. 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 Pa.
Lan. Papatya. Şeyleri karıştırdım ya ben. Bayramı. Ne bayramı? Ramazan bayramı. Toplu taşıma aracı minibüs. Minibüs. Tamam. Arka. Evet. Yetenek. Yetenek. Ta tarifi. Ha. Neydi o? Marifet, marifet. Marifet. Denizcilik. Alabora. Bora. Ev eşyası. Vazo. Vazo. Bak. Vazo. Hı. Kava. Kavanoz. Kavanoz eş, ev eşyası arkadaşlar bak. Kavanoz. Hani bildiğimiz salça kavanozları var ya. Klarnet. Gırna. Gırnata. İlerlere. Çalı. Dur bir. Alaçatı, Alaçatı. Alaçatı. Spor. Bu ne lan? Hemen bakıp geliyorum. Hemen bakıyoruz. Rafting. Tamam. <clears throat> Cilt hastalığı. Cilt hastalığı. Sivilce olacak. Sivilce. Bronşit. Ülke Uruguay. Yok lan. Bak. Bir dakika arkadaşlar, düşünüp geleyim ben. Evet, Uruguay'mış. Ben Uruguay sanıyorum. Uruguay'mış. Şimdi anladım. Müzik. Bağlama. Bağlama. Ya ana ana ana. Bağlama. Uzun ince bir yoldayım. Baklava ki baklava ki. <laughs> Buraya. Hemen düşünüp geleceğim. Evet arkadaşlar, düşündüm ki semaver dik mi olur? Şimdi aklıma geldi. Futbol. Kram. Krampon. Krampon. Ha babam abi, ha babam. Bam. Ha babam. Daha sonra daha sonra. Giysi. Pör, pürdüsü. Pa, pa, pardösü. Tamam. Fantastika. Meyve. Dut. Erik. Yağmur. Şemsiye. Meze. Haydariye. Ha haydari. Haydariye nereden çıktı lan? Nem. Rutubet. Gömlek. Ütü ütü. Yaka. İçecek. Süt. Boza. Kışın olmazsa olmaz. Ani tepki. Refleks. Refleks. İlaç. Düşünüp geleceğim. Evet. Aspirin. Küçükken çok içerdim. Bebek. Biberon. Turşusu. Saf. Fasulye lan fasulye. Safulye mi olur? Lan. Fasulye. Renk. Gri. Gri. Sarı. Kamp. Aa, çakı. Tam. Mat. Mat ne? Baharat. Köri. Tuz. Kırmızı şeyler. Jel. Yok lan. Mura. Kolej. Jelarum.
Muj. Bir dakika. Evet. Ruj. Elma. Ağaç. Ne? Ne ne ne? Kestane. Şu bitsin de. Artık bir şey kalmış. Ekmek. Bazlama. Çok yapardım ya ben. Gece. Dolma ya be. Üniversite. Diploma. Bize sorarlarsa diploman var mı diye ne diyeceğiz? Sonra Kiyer. Ben bak şey yapayım şuna. Çalışıp geleyim. Eğer ki kendim bir şey falan bulursam size göstereceğim. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra aklıma bir şey geldi. İnşallah doğrudur. Ya Türkiye. Evet ya, bu nasıl aklıma gelmedi. Sonunda buldum. Şöyle kulesini kazandım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu burada bu burada biter arkadaşlar. Buradan altmış bir de yaptıktan sonra bitiyor. Muzlu. Oldu. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bitti. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize görüşmek üzere. Bay bay.